Herkese selamlar canlarım, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar sizlere şunu söylemeden geçemeyeceğim. Biliyorsunuz ki videolar atıyorum, diyorum ki günde 2 video. Bu arada gerçekten karneleriniz inşallah çok güzeldir. Siz gençlerin çok yetenekli, çok başarılı bir nesil olmasını istiyorum. Umarım hayatınızda her şey mükemmel gider. Sağlıklı, mutlu, paralı, aşk dolu, çok güzel bir hayat yaşarsınız. Bugün karne günüydü. Bütün çocukların gözlerinden öpüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu videonun yorumlarına da yazın arkadaşlar. Size bizden, benden karne hediyesi 50 tane güzel yoruma ID'nizi yazın sonuna arkadaşlar. Güzel bir yorum yapın. ID'nizi yazın. 50 tane royal pasınız bende arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu arada hepinizi çok seviyorum. Videolara like atmışsınız, destek olmuşsunuz. Bir de dedim ki abone olun, abone olun, abone olun. Dedim ki olmuşsunuz. Bakın istatistikleri de şöyle göstersin. Son 3 günün arkadaşlar. 2500, 2000, 2000 böyle abone geliyor. Ben söyledikçe cansınız. Seviyorum sizleri. Abone olmaya devam. 3 milyon yolunda çok hızlı ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün 68.680 ana 68686 bu nasıl şey? UC'ye bak. Böyle UC yok. Bunun şansına arkadaşlar premium sandık gelmiş. Şu premium sandıktaki bu kıyafet eyvallah da bu kıyafet mükemmel derecede güzel değil mi ya? Şuna bak. Şöyle bir bak ya. İyiydim ya. Yani bence mükemmel olmuş arkadaşlar. Bence harika bir kıyafet. Harika ötesi bir kıyafet arkadaşlar. Buna tek atacağız arkadaşlar. Bak onlu basıyorum, bedavadan alıyorum. Bedavalar bizim işimizdir kanka. Ben de bedava sandık birikmiş. 70 tane. Bastım. Tek atıyor muyum? Hayır. İkinci. O garanti ödül aldık lan. 5'te garanti ödül verdi. O zaman bir de 15 ondan mı verecek? Ya da 15, 15, 25'te garanti ödüller verecek arkadaşlar. Şimdi bir garanti ödülümüz daha var. Siz değerli izleyicilerim, like atanlar, kanalımıza abone olanlar için basıyorum. Şansımız bol olsun derken garanti ödülümüzden de Şam'dan muhafız el bombasını aldık. Peki sonrasında hep garanti ödülden gitmek zorunda mıyız kanka? Bize böyle güzel bir şey ver bak. İzleyicilerimiz burada mutlu mesut. Bizi seviyor, destekliyor. Tamam bana vermiyorsan da izleyicilerime ver bari kanka. Yapıştır ya. Tamam bana verme. Hiçbir şey istemiyorum kardeşim. İzleyicime çıksın. Onlar da bedava sandık vardır az çok. Biz UC ile bir şekilde yatırıyoruz. Derken bir garanti ödül Şam'dan muhafız kaskını da aldım. Ama bana kıyafeti lazım. O kırmızı öğe kankacığım, verir misin bir tane? Yani çok da vermesen de umurumda değil kanka yani, yalan değil. Bak gerçekten değil. Çok güzel bir set mi? Evet değil. <laughs> Ben de olsun mu? Kırmızı öğe olduğu için olsun istiyorum. Böyle istediğim zaman çıkmaz ya, o çok kıl sinir bozucu biliyor musunuz arkadaşlar? Yani o kadar bastık. Birazcık burada şansımız devam etmiyor. Burada o 18 UC'ye. 18 UC'ye tek atar mıyız? Yok. Sen daha var mı aynısından 18 UC? 30 UC'ye. İyiymiş bu ha. Bedavaya açıyorsan. Niye böyle bir şey? Aha! Ah be, bir de geç yapacağım. Yine 30 UC'ye.
Tekrar var mı? Yine 30 UC'ye. Oy, gölge asker maskesi çıkardım ha. 30 UC'ye. Yok artık. Tamam artık yok kanka, dur. Onlu geç yaptım videomuza like atmış. Pericikler kadıncıklar için arkadaşlar. Kadıncıklar yani kadınlarımız için. Pericikler hani sevgi babında. Cansınız, onların şansına bir kez daha basıyorum. Bizi izleyenler de var biliyorum. Kadın arkadaşlarımız yorumlar atıyor. Bizleri unutma diyor. Sizler de çok çok seviliyorsunuz. Sizlerin şansı bir kez daha basın bak. Kaç defa basın. Sizi kırmam bir kez daha basarım. Sizi kırmam bir kez daha basarım. Ama çıkmıyor. Bir tık şanssız mıyız ne? Tamam. Erkek arkadaşlarımız, takipçilerimiz için bir kez daha çanta. Bir kez daha onlar için kanka siz de bir tık şanssız gibisiniz. Kendim için basıyorum ya. Ben de bir tık galiba şanssızım kanka. Buradan ne açabilirim diye bakıyorum arkadaşlar. Değişikmiş. Tamam 10 defa bundan açayım. Ulan geç yaparak değil ya kanka. Boşa para gitti. Şimdi bende bu varmış. Bende bu yok. Sandıklar. O AK diyor etkinliklerden. Bir bakalım bir. Belki tek atarız ha. Ne dersiniz? Şu sarı kıyafet güzelmiş. Kapşonlu kıyafetleri ben çok seviyorum nedense. Oo güzel güzel. Gayet başarılı. Bir tık şanssız olabilirim ya. Bir kez daha. Evet aslan parçası, bize AKM'yi ver ya da verme. Materyal ver. Onlu şeylerden ver. Boya ver. Yani ver oğlu ver kanka. Bir şeycikler ver. Ulan şey dedik yani bana çıkmasın ya, izleyicime çıksın. Galiba hepsi izleyicime çıkacak kanka. Bana hiçbir şey çıkmaz bugün. Ben bugün arkamı böyle yaslanayım. Bana hiçbir şey çıkmaz. Aa kıyafet çıktı. Sarı kıyafet çıktı. Kırmızı mı lan o? Mor mu kırmızı mı? Lan mormuş o. Ben kırmızı oya sandım ya. Şimdi bunu bilmiyorum. Buna baktım 63. Oo bundan alınabiliyor. Ana. Yanlış yaptık lan. Niye bunu aldık ki biz? Neyse başka ne alacağız ki? Boya daha değerli arkadaşlar. Boya değerli, boya değerli. Bir kez daha bastım. Boya aldık arkadaşlar. Boyamız önemliydi. Ama AK'yi almak istiyorum ya. Bende buz AKM var. Çaktırmayın ama gerçekten çok güzel, bir o kadar da değerli. Ama nasıl? Ana burada 40 veriyor. Burada 50 veriyor. Bunda 60. Bunda 70. Yani biraz daha basabiliriz arkadaşlar. Çünkü buradan aha bir şey çıktı. Tüh ya. Aga be üzüldüm. Bir an şey çıktı sandım böyle. Hani güzel bir şey çıktı sandım da değilmiş. Buradan boya alıyorum ya. İyi oluyor arkadaşlar. Şimdi boya stokluyoruz. Bir kez daha basalım.
Bak bunlarla boya alıyoruz ya biraz önce aldığımız gibi. Hem de AK'yi deniyorum bir yerden. Güzel oluyor. Ama bu çok şans. Aha! Çok şanssızım diyecektim. Kod kırıcı AKM seviye 1 diyor kanka. Kusura bakmayın ama bunu yükseltmek istemiyorum. Ben buradan bir AKM alır. Buradan da 117 diyor. 29 tane boyama alır. Ben buradan uzarım abi. Teşekkür ederiz bize vermiş olduğunuz değer, kıymet için. Şimdi gelelim asıl yerimize. Buraya. Ulan bu geçli miydi acaba? Dur bakayım bir. Değilmiş, tamam. Tamam. Onlu. Bugün karne alanlar, bugün güzelim öğrenciler, güzelim kardeşlerim, küçük kardeşlerimin şansına basıyorum arkadaşlar. Ulan bu ne? Sizin şansınıza bastım kanka. Yani güzel şeyler çıkar. Abone olun. Like atın. Bak sizin için 3 defa arda da küt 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 basacağım. Hak ediyorsunuz bunu. 1 2 3 3. Oğlum çok şanssızız lan biz. Oğlum karneler <laughs> kötü herhalde. Karneler nasıl bu arada? Gerçekten yazın yorumlara arkadaşlar. Merak ediyorum yani sizin ders notlarınızı vesaire. Gerçekten. Bu arada bir sürü UC harcadık. Henüz bir tane bile kırmızı öğe çıkartamadım. Bir tık şanssızım. Ama bu böyle yürümez. Bu böyle yürümez. PUBG Mobile dedi ki mezarcı sen bayağıdır UC yüklemiyordun. Ve UC yüklemesi yapmışken biz seni böyle bir cukkalayalım hesabıyla beni cukkalıyor PUBG. Ama bunun bir çözüm yolu olmalı. Lan kanka bir şey ver, bir şey ver. Para gitti, sinirleniyoruz şu an. Zam geldi, zam zam, her şeye zam geldi. Sponsorumuz yok, UC sponsorumuz yok. Zaten sponsor olsa da destek. Aha webcam gitti bak. Geldik işte dostum, yüzün gülsün ve buradayız. Yani sponsorumuz yok. Sponsor olsa da vermiyor zaten doğru düzgün bir şey de arkadaşlar işte. Bakalım. Hadi aslan. Yaptın onu. Ya abi bunlar var kankam var. Acaba bir tık böyle şey mi açsak? Ne deniyor? Siz söyleyin ya. Adını söyleyemedim gitti ya. Neydi ya? Hah. Başka M24'ler sandıklar falan var. Materyal kasarız hem oradan. Ne dersiniz? Olabilir mi? Bence olabilir. Abi çıkmıyor ki ya. Bu kadar şanssız olamam ben. Bu kadar da olmaz dedirttik ya. Yeter artık kanka. Allah aşkına bir tane kırmızı öğeyi ver. Biz buradan gidelim. Bak çok uzun yolumuz var bizim. Mezarcı reisiz biz ya. Mezarcı sen... Aha. O da var kankacım ya. Var var var.
Böyle bir bakış atsam çıkar mısın? Hı? Rica ediyorum kardeşim yani. Bir çık. Yoksa büyük problemler yaşayacağız yani. UC yok. UC var lan. <laughs> UC var. Yalan da söyleyemiyoruz. Yapma reis ya. Yapma be. Ah be. Ah be. Ebe köylü kızı. Ebe köylü kızı. Ver onu bana. 32 yaşına girdim. Mart 15'te doğum günüm var ya. Mart'a ne kaldı şunun şurasında ya. 2 ay kaldı. Benim bu kadar. Lan, çıkmıyor ki ya. Boşuna basıp duruyorum. Oğlum bu ne ya? Sevmediğim bir kıyafet oğlum. Versen ne vermesen ne ya. İşte yeni set çıktı diye video atacağız lan. Altı üstü. Buna basalım o zaman. Bu 75'e kadar falan gelmiş. Bunu ilerletelim. Olmadı. Yok. Ulan şey demeyi özledim ya. Hop. Bizden iyisi mezarda mı ne? Ama hatırlayamadım. Şşt, çok hızlıyız ha. Bizden yok. Bilmiyorum neydi lan. Yazın yorumlara bakayım. Hatırlayamadım şu an. İşte bu. Bizden hızlısı mezarda. Yok. Onun da mezarı. Bilmiyorum, hatırlayamadım ya. Çok fazla karşıma geliyor TikTok'ta. Çok eskiden söylemişim. Oğlum bastıkça basıp gidiyorum. Hiç kimse de dur demiyor ya. Hiçbir Allah'ın kulu da ya bir dur abi. Ne yapıyorsun bu oyun aynı yere basıyor. Burayla bir işimiz yok demiyor ki. Bastık durduk, bu ne? Vay be vay be vay. Allah gene bastım. Yanlışlıkla. <laughs> Ay el alışkanlığı var ulan. Her basışımız para gidiyor para. Bırak şunu. Ver bari bir şey de bir gönlümüz olsun ya. Tam buradan çıkıyoruz. Şuna bastık. Zaten 54'e gelmiş. Onunla da gitti ne verdi. Burayı açmayacağım. Premium sandık. Hadi ya aslan. Hadi ya aslan. Bir kırmızı öğe var. Başlığa koyabilelim. Kapak fotoğrafına yerleştirelim onu. Abi bu ne kadar zor yapmışsınız ya. Bence bunları 3 defada çıkartıp 4 defada çıkartmaları lazım. İnsanlar hani her defasında yanlış anlamayın beni arkadaşlar. Bakın. Bir kıyafeti alabilmek için bunu sevenler vardır. Bu kıyafeti sevdim, almak istiyorum ama 10.000 TL harcıyorsun. Bu ne? Buna 10.000 TL'yi kendime giysem ben. Harbiden lan şu PUBG Mobile UC. Vallahi karakteri var ya. Kıyafet çıkartacak kadar kendi üzerime alsam şu an var ya. Bir villa dolusu kıyafetim olurdu ha. Değil mi? Büyük büyük villa dolu gardırobum olurdu. Villam olurdu. Kıyafet villam olur. Villam kıyafet yok.
Bilemedim. Adım ne olduğunu anlamadım. Kıyafet dolu villam olurdu. Her neyse işte. Abi bir tane ya. Bir. Canını yediğim bir tane ver. Bak hangisine verirsen ver, birini ver. Ben de diyeyim şuraya başla seni koyayım. Çıkarttık yeni gelen kıyafeti diyeyim. Mükemmelmiş diyeyim. Harikalar yarattı diyeyim. Sen mük mük müksün diyeyim ya. Ama böyle vermezsen olmaz ki. Vermeyeceğim vermeyeceğim yapıyorsun oğlum bize. Hayırdır oğlum, sana atar gider yapıyoruz burada. Vallahi ya bak. Normalde bu kadar kasa açılımlarında konuşmam ben. Abi bu ne ya? Geç. Geç yaptım. Beni sevenler için ya. Ulan bunu önce desene. Bunu önce desene. Bak çak diye çıkarttık. Beni çok çok sevenler için abi. Abi bu böyle gitmez. Oğlum bu ne? Bu ne? Abi yok. Yok yok. Abi bu böyle olmayacak. Sonunda ya. Gerçekten sonunda kardeşim. Yani yanlış anlama da yani sana yatırdığım UC'ye ben üzerime kılık kıyafeti alsaydım emin ol bundan 1000 kat daha güzel kıyafetler alırdım ve yüzlerce alırdım. Ve bir daha niye basıyorsam kaşınıyorum kendim. Ulan UC'n gidiyor. Dur işte kardeşim. Dur burada bir yerde. Sakin ol. Hayda. Kıyafete bakalım. Başına da bakalım. İçine çıkartmışız en azından. Keşke diğer kıyafet çıksaydı. Bu çok hoş değil. Oo, bir tane de buna çanta giyelim şimdi. Oo. Oo, Altınızade. Altunizade oldu bu. Tamam. Abi çok güzel olmadı. Altın M4 takarsak eline ne olur? Ha? Parlamıyor ki. Parlaması lazım ki. Parlasaydı iyiydi. Parlamıyor. Bak bence oyundaki en güzel altın M4. Buna gelmesi lazım. Vurduğun zaman altın rengi çıkacaktı falan. Bence mükemmel olurdu. Bence bir o kadar güzel, bir o kadar zevkli, güzel bir video muydu arkadaşlar? Yorumlara lütfen yazın. Kıyafeti beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Onları da yazın. Bu arada sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki buralardasınız arkadaşlar. Akşam yayında olacağız. Nimo TV'de oluyoruz. Biliyorsunuz ligimiz var. Ligde emülatör takımlara karşı bir yargı modu açmışızdır. Turnuva vardır. 100.000 TL ödüllü ve bir ay boyunca sürecek bir ligimiz var arkadaşlar. O ligde birincilik için savaşıyoruz. Çok zorlu geçiyor gerçekten. Nimo TV'ye gelip katılabilirsiniz. Hem orada da UC çekilişleri yaparım arkadaşlar sizlere. Kendinize çok mu çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay kankam.